Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne arzu edersiniz? Ne istersiniz?
Ben
Çok çok canımsınız.
Sen su istiyorsun. Siz de ne istiyorsunuz?
ben ben bu, ben bu su istiyorum, bir de Fanta.
Tamam, sen ne istiyorsun?
Ben ben şey hmm, ay işte.
Ice tea, tamam. Başka bir şey istiyor musunuz?
Yok, teşekkürler. Bir de soğusun yedek.
Tamam, bir de su olsun. Buyurun, suyunuz geldi.
Başka?
Su bir tane kalmış, ice'timiz ve fantamız da yok. Bu nasıl bir yer böyle?
Su var.
Orada var mı? Oradan alalım mı?
Allah şuraya koy ve götür.
Tamam. Alalım o zaman. Ne aldın sen? Ne aldın?
Meyve suyu.
Meyve suyu. Fanta alacaktın anne. Kalmamış mı?
Kalmış o istemedi.
İstemedin. Annem sana ice kalmamış mıydı?
Ay işte kalmamış. Evet ama belki çikolata vardı zaten.
Tamam, onu yersin o zaman.
Şeftali.
Kışı
Yiğit, beğendin mi meyve suyunu?
üstünde de kesilmemiş
Şeftali.
Tamam.
şeftali, bir de portakal.
Tamam, güzel olmuş mu peki?
Şeftali de portakal.
Güzel olmuş mu peki Yiğit?
Evet.
Güzel meyve suyu. Siz beğendiniz mi küçük hanım? Nasıl? Lezzetli mi?
Evet, çok güzel.
Çok mu güzel?
Çikolatayı ben siz değil.
Ben <laughs> yemeyeceğim, teşekkür ederim. Ben kahve içiyorum.